Evet, kayıttayız yine. 8 Ağustos 2018 tarihinde Moldova'nın Kişinev istikametinde Durşen miydi, Dudeşen miydi?
Döndüşeni.
Döndüşeni'de bir mola verdik. Küçük bir kahvaltı yapıyoruz. Yasemin Hanım yemeğini yiyor. Burada Berra var ve Murat Bey'in düşüncelerini alacağız. Dün çok zor bir yolculuk atlattı kendisi.
Evet, yolculuğumuz zor oldu ama gümrük geçişimiz kolaydı. Fazla kalabalık da değildi. Ben ilk defa böyle bir gümrüğe rast geldim. Bayan bir asker vardı. Demir kapıları açtı, bizi içeri aldı. Çok dikkatimi çekti. Böyle bir şey hiç görmemiştim. Oradan geçişimizi tamamladık. Moldova'ya girdik. Tabii bana ilk etapta çok güven vermedi. Baktım çok değişik tipte insanlar vardı. Biraz açıkçası çekindim yani orada. Burada ne yapacağız diye. Çok dik bir rampa çıktıktan sonra biraz geldik. Yollar karanlıktı. Sonra bir sentro tabelası vardı. Oradan girdiğimizde arkadaşlar bize yardım etti. Hop bir kasabaya indik. Döndüşeni. Gece orada kaldık. Ve oradan çıktık. Buradan şimdi şu tahmin ediyorum doğu istikametine doğru gidiyoruz burada. Bir Kişinev'e doğru gideceğiz. 195 kilometre yolumuz var. Ama fazla sürat yapamıyoruz. 70-80 kilometre ortalama hız.
Yolların durumdan dolayı.
Yani 3 saati bulabilir oraya varmamız. Devam edeceğiz. Teşekkür ederim.